Merhaba sevgili arkadaşlar. Aslan Burcu kahve falı yorumumuzda sizlerle beraberiz. iki bin yirmi bir Mart ayı Aslan Burcu kahve falı yorumumuz bu. Bakalım Aslan Burçlarını Mart ayında neler bekleyecek? Ee, hemen öncelikle e, kısa bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve diğer videolardan da haberdar olmak isterseniz bildirim butonunu tıklamanız gerekecek. E, bildirim e, butonunda tıklarsanız diğer videolardan haberdar olursunuz e, diyelim. Daha çok lafı karıştırmadan, kafaları <laughs> karıştırmadan e, videomuza devam edelim diyorum. Kendi kafamı da karıştırmayayım daha doğrusu. Aslan burçlarının hemen Mart ayı başında diyebilirim, yani şurada e, bir göz aydınlıkları var. Sevinecekleri bir gelişme yaşayacaklar. Ve e, şu yolu görüyorsunuz arkadaşlar. Bir yere gidiş var. E, ama bu yere gidiş tereddüt ve endişe, endişeli bir e, durum var. Yani yola gitmeyi planlıyorsunuz ama endişe de ediyorsunuz. Yani gidersem ne olur, gitmem, gitmezsem ne olur ya da e, gitmem gerekli midir gibilerinden bir endişe içerisinde olabilirsiniz. Ya da içinde bulunduğumuz durumla alakalı e, bir endişeniz olabilir yola gittiğiniz zaman. O bayağı endişelisiniz aslanlar. Yani Mart ayında epeyce bir endişe içerisinde olacaksınız. Ama önce bir bakalım. Bakalım bakalım. Oo. Oo. <clears throat> Evet. Bakın arkadaşlar. Mart'ın başında evet karamsarsınız, endişelisiniz. Bir tedirginliğiniz, bir endişeniz var. Ama göz aydınlığınız da var. Yani endişelendiğiniz şey gerçekleşmeyecek demek. Yani e, kötü bir şey olmayacak. İnşallah da olmaz diyelim. Rahat rahat bir Mart ayı geçirirsiniz inşallah. E, kafa kafanız karışık ama kafa karışıklığı derken işleriniz e, yoğun, nereye yetişeceğinizi şaşırıyorsunuz. Yani yoğun bir devreye gireceksiniz Mart ayında. Telaşlı bir ortam içinde olacaksınız. Yani telaşlı derken yetiştirmeye çalışacağınız işler olduğu için e, ve tek başınıza bir şeyler yapmaya çalışıyor gibi gözüküyorsunuz. Bu nedenle de biraz e, yetemeyebiliyorsunuz, yani onu söyleyeyim size. Aa, bekar aslanlara müjdeli bir haberim var. Güzel bir aşk sizi bekliyor arkadaşlar. E, Mart ayında böyle bir karşılaşma ya da başlangıç yaşayabilirsiniz. Veyahut da Mart ayında bu başlangıcı yaşayacağınız sürece girebilirsiniz. Ama muhakkak ki e, bir karşılaşma, bir başlangıç söz konusu olabilir burada. Çünkü çok güzel bir çiçek, e, gül gibi duruyor. E, yani güzel E, aşklar baharla birlikte sizi bulabilir. Aslan bekar arkadaşlar. Duruyorsunuz zaten, böyle hayalini kurduğunuz bir insan var. Karşıma çıksa da öyle bir güzel aşk yaşasam diye düşündüğünüz e, oluyordur muhakkak ki bekarlar <laughs> için diyeyim. E, böyle hayal hayaliniz çıkmış ama e, hayal arkanızda, gerçek karşınızda duruyor arkadaşlar. Hani hayaller Paris, e, gerçekler bilmem. Bir şehir ismi söylemek istemiyorum. Gerçekleri bilmiyorum <laughs> diyeyim. E, ama burada gerçek karşınızda, hayal arkanızda. Yani hayali bilmiyor, gerçeği görüyorsunuz. Hayali arkanıza atıyorsunuz, gerçek karşınıza çıkıyor artık. Burada bayağı bir telaşlı, e, hareketli bir dönem yaşayacaksınız Mart ayının ortalarında işle alakalı. Böyle yetişmeye çalışıyorsunuz. İki eliniz her tarafa yetmeye çalışıyorsunuz, yani yetmiyor. E, yalnız sizi uyarmam gereken bir e, mevzu daha var. Böyle düşmanlarınız sizi gözlüyor gibi, iki tane, bir tanesi yılan resmen, bir tanesi de onun yanında çıkmış. İki tane düşmanınız var ve sürekli e, böyle sizi yukarıdan, yani bir yerlerden sizi izliyorlar, sizi görüyorlar ve e, bayağı bir düşmanlar yani size. Yalnız şöyle sevindirici bir haber verebilirim. Bu düşmanlardan e, biri e, diğerine zarar verecek. Yani düşmanlarınız birbirine düşecek diyeyim arkadaşlar. Birbirlerine düşecekler. Kendi kendilerine düşecekler. Yani yukarıdan sizi izleyecekler ama ne yapacaklarsa birbirlerine yapacaklar. Güzel haberleriniz geliyor. Ee, sevindirici göz aydınlığı var demiştim ya. Ee, daha sonrasında da güzel güzel haberler gelecek size. Birazcık bu karamsar ve endişeli durumunuz azalacak. Mart ayı, Mart ayı sonuna doğru e, içinizdeki endişe azalmaya başlayacak. Ee, biraz rahatlayacaksınız. Yani yüzde elli diyebilirim. Biraz rahatlayabilirsiniz. Bu ne konuda endişeleniyorsanız. Haberler var. Evet, güzel güzel e, haberler var. Bu haberler de sizin endişenizi giderecek olabilir. Bakalım tabağımızda tabağımızda bayağı bir sıkıntı çıkmış. Telve var. Bakalım dökülecek mi? Evet, bakın. Karamsarlığınız çok fazla ama sıkıntınız gidiyor. Yani karamsarlık demeyeyim de endişe çok fazla. Çok üzülüyorsunuz. Ee, belki e, içinde bulunduğumuz durumdan ötürü e, birilerinin zarar görmesini istemiyor olabilirsiniz. Zarar görmesinden endişe ediyor olabilirsiniz. Ama e, gördüğüm kadarıyla burada şaha kalkmış bir at var. Bu da e, iyidir yani, sıkıntının üstünde şaha kalkan bir at.
Ve atın üstünde de biri var. E, muradınız gerçekleşiyor. Yani isteğiniz oluyor. E, sağlık istiyorsanız sağlık, para istiyorsanız para oluyor diyeyim. Üzülmüşsünüz ama çok da üzülüyorsunuz. Yani bu üzüntünüzün sebebi endişeniz, iç endişeniz. Kendinizi yoğun bir koruma altına almışsınız. Her şeyden so- soyutlamışsınız. Hani derler ya duvar üstüne duvar ördü diye. Aynı o şekilde duvar üstüne duvar, bayağı kalın bir duvar örmüşsünüz etrafınıza. Ve hane içindekilerden başka ya kimseyi sokmuyorsunuz ya da e, hani bir, bir şekilde muhatap olmuyorsunuz gibi. E, bu da içinizdeki endişeden ve korkudan kaynaklı. E, ve sizi çok üzüyor bu durum. Yani bayağı üzülüyorsunuz. Yani tedbirli olmakta fayda var ama her şeyin aşırısı tabii ki zarar. Tedbirli olduğumuz sürece e, tabii ki bazı şeylerden kendimizi de koruyabiliriz. Bakın burada göz aydınlığı var demiştim. Fincanın yanında gözüküyordu tabakta fincanı açmadan önce. Hemen yanında onun bir tane daha göz aydınlığı oldu. Yani iki tane göz aydınlığınız var. Bu göz aydınlığı da böyle sıkıntıların yanına çıktığı zaman aslında sıkıntılarınızın yersiz, bunların yalnızca sizin korkunuz olduğunun bir anlamı oluyor. Bu da siz çok endişe ediyorsunuz ve bu endişe sizin bayağı bir üzülmenize sebep oluyor demek. Ama üzüntülerinizin, üzüntünüzün iç sıkıntınızdan ve endişenizden kaynaklandığını gösteriyor. Burada iki üç parça bir şey görüyorum. Yani eşya alımı mı, para geliyor mu? Yani bir para gelişi olabilir. Aynı zamanda yüklü eşya da alabilirsiniz. Ama bakın şu koruma, acayip derecede bir koruma altına almışsınız hane içini. Evet, kendinizi bayağı soyutlamışsınız. Bayağı bir böyle içinize kapanmışsınız. Ama e, muradınız oluyor. Yani e, ne istiyorsanız o oluyor diyebilirim. Ve önü, önü de tertemiz. Tertemiz. Çok üzmeyin kendinizi arkadaşlar. Sıkmayın, üzmeyin. Her şey olacağına varır. Duanızı edin, tedbirinizi alın, öyle hareket edin. Ee, zaten her şey bu dünya dua, dua ile dönüyor, öyle değil mi? Bir kalp görüyorum ben burada. Evet arkadaşlar, kalp var. Ama bozuldu. Su aktıkça bozuldu. Yani e, fincanda çıkmıştı. Güzel bir aşk gelişmesi yaşayacaksınız aslanlar. Burada da bir kalp oldu ama su akınca gitti. Ama atınız çok belirgin. Yani belirgin bir at var burada.
Ee, bakıyorum başka bir şey görmek için görmeye çalışıyorum ama o kadar üzülmüşsünüz ki netlik yok. Çok üzülüyorsunuz arkadaşlar. Üzmeyin kendinizi. Üzmeyin, tedbirli olun, dua edin ve Allah'a bırakın derim her şeyi. Göz aydınlığı hemen sıkıntının yanında endişelenmeyin derim. Tedbirinizi de bırakmayın diyorum. Evet sevgili arkadaşlar, falımız bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.